Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale son güncelleme geldikten internet artık hiç yani şey artık çok yavaş. Savaşı tam adamı yeniyorum. üç taca gideceğim. İnternet gidiyor. Adam beni üç taca almış. Ve enteresan bir şey, kulemi çarpıyor bilerek adam artık. Yendim ha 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 gibinden kulemi çarpıyor. Ben onu görebiliyorum. Geri kalanını göremiyorum. Çok fazla ikisini boşalttın ya. Bayağı da vurduk. Oo, çarpmaları bilerek aldı. Anladın mı? Çok güzel taktik. Helal olsun adamı. Çarpamam artık onları. O dondurmaya gerek yoktu. Bakın başladı bizimki. YouTube kanallarının herhalde şeyi var. Belli bir hilesini mi biliyor? Ne yapıyor? Bunun internete geliyor. Biz de böyle yavaş yavaş zorlana zorlana oynuyoruz. Ben bu hesapta iyi oynuyorum. Doğru düzgün hiç parayı yatırmadım. Aynaladım mı? Abartıyorlar bazı. Minyon sürüsüne altı iksir verdim. Maşallah. De onlar eritir orayı ya. Sinir bozdu. Buna da mı atacağım minyon sürüsü? Yine atar bu minyon sürüsü. Beklerim artık. Elite minyon sürüsü mü atıyorsun? Aa, bunu attım ben de. Elit Barbar'ı sevmiyorum. Protesto kampanyası olarak normal barbar kullanmak istiyorum. Çok acayip ve yenildim ya. Şimdi ben bu maçı çevirsem ne güzel olur. Oo.
Kule için yapmadığım şey kalmadı. Çarpmayı harcadım. Anladı. Plan yapıyor şu an. O aynada da teşekkürler. Ne yaptın sen? Ya minyon sürüsü atma artık. Bıktım. Ay yanlış yere niye attım? Zaten alev topu vardı, bir şey yapamazdım. Az. Bu savaş böyle oldu. Tableti resetledim. Fabrika ayarlarını sıfırladım yani. Bütün videolarım gitmiş. Unuttum böyle olacağını. Keşke hepsini hastaydım. Hı. Ya lav taşı ya balon. İkisi birlikte çıkmasın. <laughs> Dua edin. Binici mi? Binici dondurma da var da. <laughs> kırk elli yılda bir çıkar. Belki <laughs> güncelleme gelir. Şöyle at. Binici atarsa üzülürüm. Biraz barbarlar kalsın mı? E, sen onları alacaksın da sonra onu bir canı bir kere daha vuracağım fazladan. O prenses hediye. Bedava prenses attı rakip bize. Bol iksir işte. Keşke atıcı da şey yapıyordu ya, elektro. Şu megada da mega atıyorlar çünkü çok. Atış süresini hızlandırsın. Ona gitme. Heh, aferin. Şey yüzünden attım. Vurur o ya. Atışıma dokun. Atı güzel vurdu. <laughs> Boş atıcıyla kule aldım biraz. Üç taça gideceğim atıcı say. Şu Valkyrie'nin canını indirir de. Belli ne yapacağı. Valkyrie arkası. Bilmem ne binicisi. <laughs> Neden böyle yapıyorsun ya? Dalga geçiyor bizde resmen. Prenses olması hiçbir şey.
Bowley gör. <laughs> Eee. Gerçi Bowley görse ne olacak? Ya klan sandığını zor ya. Üf. Klan sandığına biraz katılmasın. elli iki taç yaptık. İyi de bayağı yüksek taçımız var da. Klan sandığına yani sekize geldik günde. Alsın o kuleyi. Gelin siz. Dondur sen. Alın alın. İki olmuş bir de. Oo. Tamam aldı. Aferin bakayım. Valkür'ü gördüler. Oh. Valkür geriden git yavaş. İlk kez Valkür'ün geriden gitmesini istiyorum şu oyun oynadım. Şimdi kupa düşmeyeyim diye savunma ya. Saldır. Aferin. Beklenilen performans bu işte. Senden ben bunu bekliyorum. Hadi. Tamam. O elektro, iskelet ordusu. Bak çok güzel oldu. Hadi prensesi koruyor. Prenses kule mi? Heh, iyi. İyi oyundu. Bravo. Bunu sevdim bak. Adam gibi oynadın. Kaçmadı. Savunma. Şimdi video süper. Altın geldi. O bile iyidir. Hmm. Şeyler. elli yedi tacım var. Berkan helal olsun ya. O kadar kupa düştü. Lav tacıyla çıktı. Emre zaten düşük müydü Emre ya? Dur hatırlamıyorum hangi Emre. Alt kanalda da vardı galiba. Ha, bizden düşüktü. Bayağı düşüktü aslında. Destansları var gördüğünüz gibi. Biliyorum klanı. Pro Türklerde olurdu. Onun arkadaş, benim arkadaşlarım genelde akşam ikide girer. Geç giriyor. Ben de onu da heh, iyi. Elektroyu da vurdun. Elektro gıcık. Gıcık. Mesela ben de kullanıyorum. En azından elektroya vurmuyor. Atıcıya dedim en azından. Elektroya vurmuyor. Elektroya karşılaştırırken genelde vuramıyor. Unutuyorum da rezil olacak ben sana arkadaş. Ya ne uyuzluk yapıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz?
Anca bu lider. iki level bu lider. Avantaj. Çok büyük. Onu alır mısın? Ah, aldı. Şunu atmaktan hiç çarem yok. Vurdurtmuyor. Vurdu mu? Onu vurmaması lazım. Bir ben mi yapamıyorum şunu? Bu barbarlar hiçbir şey olmazdı. Elektro sağ olsun. <laughs> Bu sefer olmadı. Onu bir kere yeriz, iki kere yeriz, üçüncü de yemeyiz. Arkadaşlar gidip geldim, bir şey attım. Şunu attım. Atıcı da artık ya. Bıktım usandım. Vur bir tane. Aa, geriye attı. Sonradan anladım. O taraftan birinci atacağım zannetti. Ben bilerek Valkyrie oraya attım. Şunları oyalar. Aa. Çok güzel. Hadi video şansına bir süper büyücü. Ya yine vermedi. Klan sandığımız bitmek üzere. Saat akşam geç yani. dokuz on gibi.
Klon büyüm iki level bir. Diğer destans kartlarımı da tanıtayım size şimdi. Hmm, bu iksir açısı. Kartların levellerini göstereyim. Bakın dokuz, yedi, sekiz bayağı sekiz iken altıncı aradaydım. dokuz onu kullanıyorum, seviyorum. Okçuları seviyorum. Çok sevmiyorum aslında ama kullanmam lazım. Ondan bunu on yapabiliyorum. on. Bu iki yüz neredeyse şey olacak. Bu da kıl payı ya iki yüz kart falan istiyor. Kraliyetlerimi yükseltmeyi düşünüyorum ama altını yok. Bir gem kazanırsam kesin ona veririm. Genelde altı level büyücü, bomba kulesi, goblin kulübesi, bir de silahşör. Silahşörü yükseltmek istiyorum. Peki, tamam. Destanslarım üç level, prensim dört level, cadım dört level. Efsanevilerde böyle buz hücum iki, lav tazıyla madenci bir ve elektro ile tomrukta bir. Binicim yedi, çarpmam dokuz, iskeletorum dört, atıcım üç. Barbarlarımı seviyorum. Barbarları ben bayağıdır kullanıyorum. Alev topunu yedi yapacağım. Böyle arkadaşlar. Kartlarım istenilmişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.